Evet, haftanın son işlem günü arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi e, hava çok sıcak, öncelikle onu söyleyeyim. E, inanılmaz böyle terliye terliye bugün herhalde bir yayın yapacağım, öyle görünüyor. E, dün bir heyecanlandık, böyle altın, özellikle ons altın bin sekiz yüz doları geçtikten sonra bir heyecan oldu, kabul edelim yani. Herkes bir heyecanlandı, bana yazdınız filan, ben de sosyal medya hesaplarından paylaştım. Ee, şimdi buna bir geleceğiz altına, çünkü altında bin sekiz yüz yirmi iki dolar dışında ons altının durumu da bu. Hala yukarı görünüyor, bugün de iyi açtı. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. Merkez Bankası, şuradan başlayalım. Merkez Bankası arkadaşlar dün faizi sabit bıraktı ya da pas geçti. yüzde on dokuzda bıraktık, öyle söyleyelim. Aslında merkezin ilk günden beri yeni başkanla beraber bir faiz düşüşü bekliyoruz. Öyle değil mi? Bekliyorduk ama hiç öyle bir açıklama bugüne kadar gelmedi. Yine de her ihtimale karşı ben hani benim beklentim yüzde doksan pas geçer, yüzde beş indirebilir, yüzde beşe çıkartabilir faiziydi. Hani bu kadar çok seçeneği niye koydum? Çünkü yüzde doksan pas geçecek, yani evet biliyorum, hani düşünüyorum ve zaten piyasa beklentisi de genelde bu yönde. Ama sürprizlere de hazırlıklı olmak anlamında inebilir de çıkabilir deyi koyduk. Çünkü hani dediğim gibi bizde yani olmayana hazırlık e, gibi e, durumlar söz konusu, yapmalıyız yani. Hani olmayanı da beklemek gerekiyor. Sürprizler ülkesi olduğumuz için yani bize sürprizler bitmez. Şimdi e, bu saatten sonra arkadaşlar Merkez Bankası'nın faiz düşürmesi gerçekten çok kolay olmayacak. Onu söyleyelim. E, onu belirtmek istiyorum. Yani iki cümleyle geçeceğim burayı hemen. Şimdi biz bugüne kadar faizi neden yükseltip duruyorduk? Çünkü işte doları bir yerde tutabilmek için. Aslında derdimiz hani kuru bir yer, dolar kurunu bir yerlerde tutalım, maliyetlerimizi düşürelim. Çünkü işte ithal girdiler filan fazla olduğu için. Bunu bu kadarcık başarabildik. Yani bu kadarcık başarabildik. Ama şu anda geldiğimiz noktada artık faizi arttırmakta da bazı çözemeyeceğimiz şeyler var. Ve bunu da merkezin kavradığını artık hani en azından kavradığını ya da kabul ettiğini, belki biliyordu ama artık kabul ettiğini de düşünmeye düşünüyorum. Umarım da öyledir. Umarım da bunun farkındalardır ki farkındalardır. Koskoca Merkez Bankası herhalde, ben bunun farkında tek başına değilim. Onlar da farkındalardır. Şimdi yurt dışı kaynaklı e, maliyetlerde de çok büyük bir artış var. Yani dolar bazında işte başta emtia fiyatları olmak üzere e, bütün e, dolar bazında, dolar olarak maliyetlerde çok ciddi bir artış var. Yani siz burada ne kadar isterseniz faizi yükseltin, e, kuru bir yerlerde tutmaya çalışın. Neticede yurt dışından alacağınız ürünlerde artık daha yüksekten alacağınız için, yani yüz dolara, yüz on dolara, işte ne bileyim ben elli dolara aldığınız şeyi bundan sonra belki elli beş altmış dolara alacağınız için maliyetler de bir taraftan artıyor. Yani bu aslında enflasyon riskinin devam ettiğini ve önümüzdeki dönem aslında büyük bir e, bizim açımızdan baktığınız zaman çok faizle tek başına halledemeyeceğimiz bir duruma gelmiş e, vaziyetteyiz. Yani ya bir şekilde farklı yöntemlerle bu işin hallolması lazım, bu maliyetlerin düşürülmesi için hakikaten kendimize dönüp artık böyle e, üretime mi geçeriz, e, E, bilemiyorum. Yani hani hep bunlar işte yapısal reformlar falan biliyorsunuz. Hani böyle çok çok konuşuluyor, konuşuyoruz falan ama hani bir şey çıkmıyor. Tam anlamıyla elle tutulur bir şey oluşturamıyoruz. Fakat hani oradan çok büyük bir dayak yiyeceğiz arkadaşlar. Yiyoruz, yiyeceğiz ve hani çok büyük bir risk olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Yani hani bunu ara ara böyle yayınlarda artık e, dikkat çekmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Şimdi altına gelecek olursak arkadaşlar, altın bin sekiz yüz yirmi iki dolara geldi. Dün önemliydi bin sekiz yüz doları, ons altından bahsediyorum. Ons altının bin sekiz yüz doları kırması önemliydi, kırdı. Çok ağır geldi arkadaşlar, çok ağır geldi. Kabul edin. bin yedi yüz dolarların altını gördü. Ondan sonra çok yavaş, çok ağır. Bir ileri bir geri, iki ileri iki geri, üç ileri bir geri, böyle böyle bir gitti geldi. Gerçekten hani iki ileri gidiyorsa beş geri gitti filan. Böyle, böyle çok ağır geldik, bunu biliyoruz. Bu güzel bir şey. Bu kesinlikle güzel bir şey olduğunu söyleyeyim size. Sağlam adımlarla geliyoruz. Yani dolayısıyla hani bir şey ne kadar hızlı çıkarsa o kadar hızlı düşer. Ne kadar yavaş çıkarsa her düşüş daha fazla altında önemli eşikler yaratacağı için, daha fazla basamak yaratacağı için, daha öyle söylemek yani anlamanız için daha doğru olur. Daha fazla basamak oluşacağı için her aşağı gelişi daha yavaş gelir. Daha yavaş yükselmesi bu nedenle önemlidir. Hızlı yükselişler inanın hiçbir işinize yaramaz. Bu nedenle hani doların, ons altının, özür dilerim, ons altının buraya, bu noktaya ağır ağır gelmesi muhteşem bir şey. Yani bir daha düştü diyelim ki, bir düşüş daha yaşadığı zaman öyle bir daha bin yedi yüz dolarlara falan gelmesi e, şu şartlar altında, bakın bugünkü şartlar altında çok kolay olmaz. Bir düştü diyelim ki bin sekiz yüze gelir, bin sekiz yüzün biraz altına gelir, sonra tekrar yukarı çıkar. Şimdi sizin de artık hani bizleri böyle e, sadece beni dinlemiyorsunuz, neticede bir sürü insan dinliyorsunuz. E, arkadaşlar artık hiçbir şeyin böyle böyle füze gibi vuu diye yukarı çıkmasını, o sadece şu anda hani kriptolarda bu çok yaşanıyor. Ee, yani böyle hani böyle altındı, dolardı, oydu buydu, ne kadar hızlı çıkıyorsa o kadar hızlı indiğini biliyorsunuz. Dolayısıyla hani böyle bir beklenti içine lütfen girmeyin. Bu zaten sağlıklı bir şey değil. E, çünkü hani şu mesela şey deniyor işte, acaba hani iki bin doları görecek miyiz? Ne zaman göreceğiz? İşte beş yüz elli T L geliyor mu gram altında filan e, soranlar var. Yani bunlar gelecek elbette ki ama yavaş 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 gelecek arkadaşlar. Şimdi altın için, ons için, e, daha doğrusu altın, biz gram altıncıyız biliyorsunuz. Ons tarafından bahsediyorum. Ons için Mayıs ve Haziran çok önemli arkadaşlar. Yani Mayıs ayı özellikle bu ay hakikaten böyle tam böyle şey noktasına geldik. Neden? Çünkü Amerika'da Artık enflasyon e, oluşmaya e, başladı. E, biz bunun rakamlara şimdi yansıdığını görüyor olmamız lazım. E, ve bunun geldiğini Amerika'daki işte Janet Yellen gibi, işte ne bileyim ben e, Fed başkanı gibi, yani yukarıdaki tepedeki adamlar da bunu görüyorlar. Fon yöneticileri görüyor. Büyük işte oradaki büyük kuruluşlar, J P Morgan'lar falan bunu zaten görüyorlar. Dolayısıyla da e, bu hafta konu hep onların cephesinden baktığımız zaman Amerika tarafında hep bu oldu. J P Morgan çıktı işte dedi ki e, fon yöneticilere bakın siz yüksek enflasyonla çok hazırlıklı değilsiniz e, ve bu işte çok bilmiyorsunuz, hani geçmişten falan da hani çok hazırlıklı değilsiniz ya, bir şok enflasyona karşı bir hazırlık yapın diye bir uyarıda bulundu. Yılında biz faiz artırabiliriz dedi. Şimdi Yellen'ın faiz arttırması, yani Yellen arttırmayacak, Fed artıracak da bunu söylemesi aslında piyasayı yoklamasıydı. Dün bahsettim size. Bir faiz artışı gelebilir arkadaşlar. Erken bir faiz artışı gelebilir. Gelmeye de bilir. Bakın gelmeye de bilir. Çünkü Amerika bile bunun daha kararı tam anlamıyla vermiş değil. Gelirse ne kadar gelecek? Ee, hakikaten gelecek mi? Bu, bunlar şu anda hep şunu söylüyorlar aylardır. E, bize söylenen şu. E, biz paraları basıyoruz çünkü trilyon trilyon dolar acayip böyle piyasaya para savuruyorlar bunlar. Habire hala daha Biden'ın ağzına dört trilyon dolar e, para dağıtacağız e, şeyi var. Cümleleri ağzından çıkıyor. Dolayısıyla bunun yüksek enflasyonla onları geri döneceğini çok çok iyi biliyorlar. Ama hep piyasaya şunu verdiler bugüne kadar. Korkmayın. Biz yüksek enflasyondan falan korkmuyoruz. Bir enflasyon oluşacağını düşünmüyoruz. Olursa da zaten Fed burada hazır. Fed gerekeni yapar. Powell da sürekli aynı açıklamaları yaptı durdu. Fakat bu erken gelen, bu hafta erken gelen faiz arttırabiliriz açıklaması, her ne kadar geri adım atmış olsa bile bunu söylemesi ve bunu bilerek söylediğini düşünüyorum. J P Morgan'dan bunun böyle fon yöneticilerine falan dikkat çekiyor olması, borsa tarafına sinyal göndermesi filanı önemli buluyorum. Olası bir faiz artışında, olası bir faiz artışında ki şimdi bunu bu ay bir kere öncelikle bunların rakamlarına yansıyor olması lazım arkadaşlar. Bunlar da şu anda işte bu Mayıs ayı içerisinde bir enflasyon, bizim gibi onlar da enflasyon açıklayacaklar. Bakalım ne kadarlık bir enflasyon açıklanacak. Bu açıklanan hakikaten burada bir enflasyon çıkarsa ve bu rahatsız edici bir boyutta olursa, yani hakikaten enflasyon harcamalar artık buraya yansımış olursa, bu fiyatların yükseldiğini bize gösterirse, rakamsal olarak da bunu ifade ederse Amerika cephesinde, o zaman e, altındaki sıçrama biraz daha hızlı olur arkadaşlar. E, fakat e, diğer tarafta e, Fed tabii boş durmayacaktır. E, Fed de hakikaten bir faiz artışına gidebilir. Gidebilir. Böyle olursa ne olur? Bir faiz artışı gelirse arkadaşlar ne olur? Bir faiz artışı gelirse bu altın için çok iyi olmaz. Onu söyleyelim. Yani altın için iyi olmaz. Çünkü ons altın e, Para e, faiz e, yükseldiği zaman bütün dünyada e, faize gideceği için e, dolar değerlenecektir. E, dolar endeksi yükselecektir. E, dolar yükselirken e, arkadaşlar altın e, da bir düşüş olabilir. Fakat e, bakın devam ediyorum, korkmayın korkmayın. Çünkü bu sürdürülebilir bir şey değil arkadaşlar. Zaten bunlar bugüne kadar tahvil faizleriyle piyasaya sürekli bir müdahale e, ettiler. Şimdi bu şekilde de müdahale etmeleri çok daha zor. Çok daha zor. Çünkü neden? Bu sefer borsa çökecek. Yani bunu göze alacaklar mı? Amerika bunu göze alacak mı? Borsanın çökmesini, borsanın değer kaybetmesini göze alacak mı? Bu adamlar bu kadar para basıp piyasayı e, ya finanse etmeye, ekonomiyi kalkındırmaya çalışırken borsaların iyi olmasını mı isterler yoksa borsaların çökmesini mi isterler? Yani soru olarak size soruyorum mesela. Yani siz karar verin. E, bu haftaki bu Yellen'ın yoklamasında Yellen'ın ağzından bunun çıkması bile arkadaşlar, çıkması bile borsaların hemen düşmesine sebep oldu bakın. Bu önemli. E, yani öyle Amerika faiz arttırdı. Yani birçok şeyi etkiler. Bu o kadar kolay bir karar değil. Öncelikle onu söyleyelim. Şimdi ilk takip edeceğimiz şey ne olacak? İlk takip edeceğimiz şey, bakalım rakamlara enflasyon yansıyacak mı, yansımayacak mı? Amerika'daki enflasyon rakamları açıklanacak bu ayın ortası gibi. Orada da e, rakamlarda bunu görüyor olacağız arkadaşlar. Daha sonra yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs'ta F E D toplantısı var. E, şey yapacaklar, faiz kararı ile alakalı Powell açıklama yapacak. Faizi sabit mi tutacaklar, aynı mı kalacak yoksa yükseltecekler mi kısmı var. Ama bu arada dünyada emtia rallisi devam ediyor. Yani bütün emtia fiyatlarında korkunç bir yükseliş var. Bunların başında bakır geliyor. Ee, ama sadece bakır değil. Yani baktığınız zaman bütün emtialarda e, o ciddi böyle büyük ralliler devam ediyor. E, altın zaten burada biraz boynu bükük kalmıştı kıymetli madenler cephesinde, altın ve gümüş. Şimdi artık böyle ağır adımlarla altın tarafı da güçleniyor arkadaşlar. Güçlenmek zorunda. E, zaten geriden geriden geliyordu. Şimdi e, gram altın cephesine bakalım. Gram altında dört yüz seksen beş T L'yi gördük şimdi. Yani dört yüz seksen beş lirayı gördük. Ee, hani şunun için şimdi uzun vadeli tabii ki toplayanlar açısından bir şey demiyorum. Yani zaten uzun vadeli altın dediğiniz şey uzun vadeli yatırımdır aslında. Ama uzun vadeciler için, hani beklemek isteyenler için beklenebilir. Ama bir de acil satmak zorunda olanlar var biliyorum. Ee, hani satmam lazım, ee, ev almak istiyorum, evleneceğim, araba alacağım, borcum var, ben bunu krediyle almıştım filan filan e, şeklinde insanların farklı ihtiyaçları var. Hiç kimse kimseye benzemiyor.
Herkes illa uzun vadeli yatırımcı olacak diye bir şey yok. İşte gram altın dört yüz seksen beş T L'ye şu anda birçok birçoğu dört yüz elli dört yüz altmıştan sonra hani böyle zarardan yavaş yavaş zararlarını kurtarıp böyle bir minik minik miktarlarda da ufaktan da kâra geçmiş durumdayız. Hani satış yapmak isteyenler açısından ben kesinlikle satış yapın demiyorum. Ama Ee, hani satmam lazım diyenler açısından da e, illaki satacaklar açısından da hani buralarda şey yapılabilir, yani kullanılabilir ve birçoğunda kullandığını biliyorum. Yani attığınız mesajlardan dolayı söylüyorum. Mesaj atıyorsunuz işte bakın iyi fiyat, ben buradan işte zaten dört yüz altmıştan almıştım, dört yüz seksen beşten verdim gibi gibi gibi. Ee, diğer taraftan da zaten hani gram altın tarafında e, hem dolar destekliyor. İçeride dolar kuru da çok destek atıyor ki dolar şu anda dolar kuruna baktığımız zaman sekiz nokta işte yirmi dokuz diyelim buna, sekiz yirmi dokuz dolar kuru, e, ons altın bin sekiz yüz yirmi iki dolar. Yani dolar şurada, bizim içeride dolar kırmızı kurumuz şurada, hani biz sekiz otuz beş sekiz kırklara gelse şu seviyelerde zaten dört yüz doksan T L. Yani altının beş yüz lira olmasına ramak kaldı. Öyle söyleyeyim, yani bildiğiniz ramak kaldı. Her an eli kulağında çok hızlı bir şekilde dört yüz seksen beşi gördükten sonra dört yüz doksan, dört yüz doksan beş ve beş yüzü her an e, arkadaşlar e, içerideki dolar kuruyla ve ons altındaki bu değişiklikle görebiliriz. Bunu söylemek istiyorum ve ve şimdi bu hafta bu hafta arkadaşlar e, şimdi şey oldu. Dün e, bir tane bankamız, özel bir banka, adını da vereyim, Yapı Kredi Bankası kendi e, mobil e, şeyine, e, mobil bankacılığına bir yeni bir menü ekledi. Kripto, bu resmi burada şey yazıyor, yani kriptolara para gönderme. E, ödemeler kısmında geçiyor girdiğiniz zaman Yapı Kredi'de e, mobilde ödemeler kısmına giriyorsunuz. Orada kripto e, varlıklara ödeme yapılması. Ona tıkladığınız zaman da iki tane seçenek çıkıyor karşınıza. Bunlardan bir tanesi B T C Türk, bir tanesi de Paribu şeklinde, isimlerini de verdim gitti. E, yani bu e, artık hani direkt e, banka Bankalar böyle bir menü eklediler. E, şu anda Yapı Kredi bunu yaptı. Diğer bankaları bilmiyorum. E, kendi bankanızdan e, direkt buraya para gönderebiliyorsunuz. Bir aracı falan kullanmadan ve bunun menüsü de yapıldı. Öyle söyleyeyim. Yani mobilden çok hızlı bir şekilde kolaylaştı aslında, öyle söyleyelim. Kripto tarafında yarın e, şey önemli olacak. Elon Musk biliyorsunuz cumartesi gününe dikkat çekmişti. E, Cuma, evet bugün yedisi, yarın sekizi. E, sekiz Mayıs'a dikkat çekmişti, bir tweet atmıştı. Bu nedenle özellikle Dogecoin'ciler çok meraktalar. Acaba sekiz Mayıs'ta ne açıklanacak filan şeklinde. Ee, şimdi sekiz Mayıs gelmeden önce kendisi şöyle bir tweet atıyor Elon Musk. Diyor ki kripto paralar umut vaat ediyor ama lütfen dikkatli yatırım yapın diyor. E, bu cümleden çok şey çıkartırız. Hani böyle bir, bir taraftan iyi polis, kötü polis. Adam bu taraftan tabii ki böyle verecek.
Aman dikkatli olun diyecek. Neden? Çünkü diğer taraftan da kendisi zaten attığı tweetlerle e, manipülasyonun alasını yapıyor. Bu nedenle siz dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Siz dikkatli olacaksınız. E, yani Elon Musk ne açıklayacak? Vallahi ne açıklayacak bilmiyorum ama ne açıkladığı çok önemli değil. Ben oradan kar ettiysem karımı alır direkt oradan çıkarım e, diyorum. Ve diğer taraftan e, dün Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın kripto paralarla ilgili şöyle bir açıklaması oldu. Gelir İdaresi ile biz çalışıyoruz. Yani vergilendirme üzerine çalışıyoruz e, dedi. Yani yeni düzenleme vergi konusunda kripto paralara nasıl bir vergi düzeni getirebilmeliyiz ile ilgili çalışmamız devam ediyor dedi arkadaşlar. Yani bu zaten hani bu e, MASAK tarafından bilgiler alındı gitti biliyorsunuz. Aslında bütün veriler şu anda onların elinde var. E, ara ara da zaten e-haciz haberleri falan da geldi biliyorsunuz e, kripto tarafına. E şimdi bankalar da yavaş yavaş bakın e, ilk Yapı Kredi Bankası yaptı, böyle menüyü ekledi. Yani bu hani böyle yavaş yavaş oturuyor, yavaş yavaş oturuyor ama vergilendirme konusuna da hazır olun. Yok öyle bedavadan e, bilmem ne bir şey vardı. Yok öyle bedavadan e, para kazanıp da cebine atmak, vereceksiniz diyorlar. Vereceksiniz devlete de bize de vereceksiniz karınızdan ya da yaptığınız işlemlerden onlar da bir şeyler alacaklar arkadaşlar. Şimdi dünyada da mesela Amerika'da da yeni düzenlemeler, kriptolarla ilgili yeni düzenlen, düzenleme istekleri ortaya çıkmaya başladı. E, Amerika tarafında zaten konuşuluyordu ama bu ara sesler biraz fazla yükseliyor. Yani hani bu hafta böyle özellikle kripto cephesinde acayip sesler yükselmeye başladı. Yeni düzenlemeler gerekiyor kripto paralara filan bilmem ne. Orada da bir şeyler olacak, öyle söyleyeyim size. Orada da her ne kadar e, Janet Yellen yok işte e, aklama yeri yok, terör parası yok bilmem ne. Yani bunu hepsi söylüyor, ayrı bir mevzu. E, bütün ülkeler söylüyor, biz de söylüyoruz bunu ama diğer taraftan da bunun önüne geçilemiyor. Neticede buna bir düzenleme gelmesi, bir vergilendirme geliyor olması gerekecek, gerekecek, gelecek. Yine e, Citigroup var. E, bu Citigroup da e, uluslararası büyük bir e, kuruluş, büyük bir banka. E, <clears throat> bu da mesela kendi müşterilerinin diyor ki bizim müşterilerimiz artık kripto para e, ile alakalı diyor yatırım istiyorlar. Dolayısıyla biz de artık yavaş yavaş bu kripto para piyasasına e, para ayırmayı e, müşterilerimizin talepleri doğrultusunda düşünüyoruz diyor. Bakın size kriptolarla alakalı önemli birkaç tane haber. Yani bu zaten bizim hayatımızda kalacaktı, e, kalacak olduğunu söylüyorduk. Ondan sonra yavaş yavaş ülkeler de buna uyum sağlamaya başladı. İşte sistem yavaş yavaş düzeliyor. Bu arada aracı kuruluşlar vardı baktığınız zaman, onlar yavaş yavaş kalkıyor. Şimdi bankalarda kolay bir şekilde para gönderme şeyi de böyle hızlandı. Yeni yeni menülerde ilave edildi arkadaşlar. Evet, e, dolar şu anda sekiz nokta yirmi dokuz. E, borsa ha bir gayretle bir şeyler yapmaya çalışıyor kendi çapında. bin dört yüz bin dört yüz otuz aralığında bir gidiyor geliyor filan. Bakalım bugünü nasıl kapatacak. Ee, Yani çok bir şey söyleyemiyorum e, orası açısından arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar e, abone olmayan var mı? Hadi epeydir hatırlatmıyorum ya. Hadi bir hatırlatayım. E, kırk bini geçtik Allah'a şükür. İnşallah daha büyük bir aile yolu olma yolunda gidiyoruz. Eğer dinliyorsanız ve abone değilseniz lütfen abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. E, Twitter adresim Hatice Kolçak, Instagram adresim de Kolçak Hatice. Buralardan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın efendim.